Ne yapacağım?
İnanılmaz.
Arkadaşlar bak ne yapacağım.
Oo tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün bugünkü videomuzda, canlı yayınımızda Siren Kafa, Kong, Godzilla, başka kim olacak?
Dinozorlar.
Dinozorlar, ondan sonra zombiler, Minecraft Iron Golem, ondan sonra Hello Neighbor. Herkes olacak bugün. İnanılmaz bir kapışma yaşayacağız arkadaşlar.
Ve ne köpek balığı.
Ve de köpek balığı da kapışacak. İşte şurada da
Ve kedi, kedi çocuklar Roblox.
ve kedi çocuk ve Roblox kapışması da var. Evet arkadaşlar, yine şehrimizde güzel bir gün. Bakın harika bir gün. E, aman tanrım, yine birisi geliyor. Kim geliyor yine? Yine, yine Siren Kafa geldi. Yine Siren Kafa geldi şehre. Ve arkadaşlar şehre saldırmaya başladı. Oha, arabaları dağıtıyor. Siren Kafa'ya bakın, şehri dağıtmaya başladı. Oha, kedi çocuğu öldürdü. Şu anda inanılmaz şeyler oluyor. Bu arada arkadaşlar bir şey daha oluyor şehirde. Bakalım ne oluyor, onu da göreceğiz. Arkadaşlar bu arada bakın. Bakın bir kafa çıkıyor. Bir kafa çıkıyor. Oradan kim o? Ve arkadaşlar başlayamadı, o kafa çıktı yerinden. O kafa yerine Siren kafayı dağıttı. Siren kafayı yerinden çıkarmadan ışık kafayı dağıttı Siren kafa. Evet arkadaşlar şu anda oha, Minecraft'taki şuradaki adamlar kim şunlar?
Hayır.
Oha, fakiri öldürdün.
No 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 no.
Fakiri yedi, fakiri yedi arkadaşlar. Siren kafa fakiri yedi. Fakiri yedi.
No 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 no.
Bakalım kim geliyor şimdi? Siren kafa fakiri yedi arkadaşlar. Bakalım şimdi kim geliyor? Şimdi kim geliyor? Bakın kim geldi.
No no no.
Zombi geldi. Evet zombi geldi. Al bakalım zombi bir saldırsın şunlara. Evet ikisi kapışacak şimdi. Evet. Evet Siren kafa versus zombi. Bakalım kim yenecek? Zombi de ölümsüz. Zaten ölü. Ne oluyor? Oha. Ne oldu? Zombiyi de gebertti. Zombi de gebertti. Şimdi kim kapışacak? Şimdi kim gelecek bakalım sürpriz olarak arkadaşlar. Sürpriz olarak bakın kim geldi. Iron Golem geldi arkadaşlar. Şimdi Iron Golem'le savaşacaklar. Aha, Iron Golem'le bayağı iyi savaşıyorlar şu anda. Bayağı iyi savaşıyorlar. Iron Golem de bununla savaşıyor. Bakın kaç canı var Iron Golem'in Aras?
Hadi göremin olacak mı?
on canı mı? Çok azmış. Evet arkadaşlar şu anda bir savaş oluyor. Siren Kafa versus Iron Golem oluyor. Aha, Iron Golem'in bacağı koptu. Hayır. Iron Golem de öldü arkadaşlar. Şimdi bakın kim geliyor. Bakın kim geliyor. Ve bir köpek balığı geldi. Köpek balığı saldırıyor şu anda. Köpek balığı saldırısı var şu anda. Köpek balığı ne yapıyor? Ne yapıyor? Oha! Köpek balığı sireninden ısırıyor siren kafanın. Köpek balığı siren kafanı sireninden ısırıyor. Bakalım göremedik. Of of of, siren kafa çok acı çekiyor şu anda. Siren kafa çok acı çekiyor. Ve ooo, siren kafa kafasını koparttı. Sirenleriyle siren kafa kafasını koparttı. Evet arkadaşlar. Aha! Annesini çağırmış. Annesi geldi, daha büyük.
Hayır arkadaşlar, şu anda siren kafa dev köpek balığıyla saldırıyor. Mavi köpek balığı. Ama mavi köpek balığı gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Oha!
Aa!
Bu sefer biraz daha ısırdı. Görelim bir, tam görelim bir dakika. Nasıl ısırdığını göster bize. Arkadaşlar şu anda ısırıyor. Oo! Çok fena ısırdı arkadaşlar. Çok fena ısırdı. Ve evet arkadaşlar, bu köpek balığı da öldü. Ve şimdi kim geliyor? Kim geliyor arkadaşlar biliyor musunuz? Godzilla geldi. Godzilla versus Siren Kafa. Evet, şu anda Godzilla versus Siren Kafa oluyor. Of, çok pis bir siren kafalık yapıyor şu anda. Ve ikisi beraber savaşıyorlar. Ama Godzilla da çok güçlü, hemen ölmüyor. Gördüğünüz gibi ikisi birbirine dolandı. Evet, bir savaş yaşanıyor şu anda. İnanılmaz bir savaş yaşanıyor. Godzilla versus Siren Kafa. Şöyle önünü çevirelim. Evet. Of. Of. Siren Kafa Godzilla'yı yere çarptı. Godzilla da çok sinirlendi. Godzilla da ona doğru dalıyor arkadaşlar.
Aa! Aa!
Of of of. Godzilla tekrar düştüğü yerden kalktı. Godzilla tekrar kalktı.
Hoppa!
Godzilla of. Godzilla'yı attı ama Godzilla tekrar geldi. Godzilla tekrar geldi arkadaşlar. Bu arada bir şey daha geliyor arkadaşlar. Bir şey daha geliyor. Kong geldi. Kong versus Godzilla versus Siren Kafa. Üçlü bir kapışma oluyor şu anda. Üçlü kapışma devam ediyor. Hepsi birbirine girişiyor arkadaşlar. Hepsi birbirine dalıyorlar. Evet, Siren Kafa bazen tek atıyor. Siren Kafa arkadaşlar of. Siren Kafa diğer karakterlere tek atmıştı ama şu anda Siren Kafa of.
Tek attı.
Oo, çok çok pis dalıyorlar birbirlerine. Bu arada Kong e, yuvarlanıp eve çarptı. Godzilla devam ediyor arkadaşlar.
Al sana tek attı.
Oo, tek attı ama şu anda ne oluyor? Arkadaşlar Kong çok sinirlendi. Kong sinirlendi ve bu sefer kesinlikle Siren Kafa... Aha! Siren Kafa öldü ve telefonla birini arayacak galiba. Bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Siren Kafa, Siren Kafa ölüyor arkadaşlar.
Tü tü tü. Alo, tamam hemen gel.
Aha, Siren Kafa birini çağırdı arkadaşlar. Siren Kafa birini çağırdı. Siren Kafa'yı öldürdüler arkadaşlar. Siren Kafa birini çağırdı. Bakalım kim gelecek?
Ah be, beni kim geldi yenemez.
Evet arkadaşlar, bizi kim gelse yenemez dediler. Şu anda Kong'la Godzilla mutluluk sevinç çığlıkları atıyorlar. Her taraf dağıldı ama bakalım kim gelecek?
Hey.
Kimi çağırdı bakalım? Bakalım kimi çağırdı?
Dev siren kafayı çağırırsa biz ölürüz.
Evet, bakalım kimi çağırdı? Bakalım kim gelecek şimdi?
Oh, düştüm.
Bekliyoruz. Arkadaşlar kim gelecek bakalım, biz de merak ediyoruz. Her taraf her tarafta. Bu arada öldü bakın. Bakın öldü. Şu anda kimin geleceğini çok merak ediyoruz arkadaşlar. Dev siren kafa geldi. Sesini çıkarsın bakayım. Ses.
İnanamıyorum. Dev siren kafa geldi. Hayır. Bize doğru dön. Bize doğru bakalım. Aa, arkadaşlar. Dev siren kafa. Hayır. Dev siren kafaya bakın. Oha, dev siren kafa God Kong'u yedi. Ve attı Kong'u. Ama Godzilla daha ölmedi. Godzilla ölmedi. Dev siren kafayı geliyor ona doğru. Oha. Dev siren kafa Godzilla'yı aldı. Kapışıyorlar. Arkada Kong gene gelecek galiba. Kong da ölmemiş. Kong da ölmemiş arkadaşlar. Arkasında hemen bakın. Hemen Godzilla'nın arkasında. Hemen şurada. Evet, al bakalım, al bakalım. Evet arkadaşlar, şuna bakın. Şuna bakın. Of of, birbirlerine çok fena girişiyorlar. Üçlü bir kapışma. Dev siren kafa. Godzilla versus Kong. Aa, siren kafa hepsini. Aa, siren kafa hepsini yendi arkadaşlar. Siren kafa hepsini yendi. Şey, siren kafa ne oluyor? Bir ses çıkartıyor. Siren kafa bir ses çıkartıyor. Gelme bana doğru, gelme. Gelme. Hayır, bana doğru gelme. Hayır arkadaşlar, bana doğru geliyor. Bana saldırıyor, gelme. <laughs> Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar inanılmaz. Evet arkadaşlar, bu videomuz, canlı yayınımız burada sona eriyor. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Gelme artık, yeter.